Herkese merhabalar. VEF Global Yurtdışı Eğitim Online fuarlarında umarım hepimiz verimli bir iki gün geçirmişizdir. Öncelikle fuarlarımıza olan iki haftadır yoğun hem VEF Global hem Türkiye fuarlarımıza göstermiş olduğunuz yoğun katılımdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bugün aslında biraz daha bu seminerin konusu Avustralya'da eğitim olacaktı. Ee, ama fuarın aynı zamanda partner acentası Endless Abroad Yurtdışı Eğitim olarak bu session'ı biraz daha e, Covid on dokuz sonrası güncel seyahat durumları ve ülkelerin e, genel ülkeye giriş koşulları ve genel olarak eğitim durumları, okulların yüz yüze eğitime açık olup olmamaları, genel fiyat ve promosyonları ile alakalı bir yayın şeklinde geçirmeye karar verdik. Ee, özellikle fuar boyunca e, katılımcılarla olan diyaloglarınız, e, chatlerde yazışmalarınız, videolu görüşmelerinizden anlamış olduk ki aslında birçoğunuz e, bu tarz etkinlikleri oldukça özlemişsiniz. Tıpkı bizler gibi. Bizler de açıkçası e, özellikle son iki haftadır sizlerle online de olsa bir araya gelmekten oldukça mutluyduk. E, Türkiye içerisinde Endless Abroad Yurtdışı Eğitim'in on sekiz farklı lokasyonda şubesi bulunuyor. on sekiz farklı şubemiz de bu iki hafta boyunca online olarak aslında stand başında sizlere destek olmak için hazırda bekliyordu. Bu fuar sonrasında da aynı zamanda tüm yurt dışı eğitime dair sorularınız, detaylı bilgi alma talebiniz için yüz yüze görüşmeleri randevulu organize etmek adına biz sizlerden haber bekliyor olacağız. Genel olarak baktığımız zaman Mart iki bin yirmiden beri hepimizi zorlayan, dönem dönem acaba yurt dışına çıkmak artık bir hayal mi olacak dediğimiz zorlu sürecin artık sonuna geldiğimize inanıyoruz. Yayınımızın aslında e, güncel konusu olan Avustralya'da eğitimle alakalı da ben hem genel bilgiler vermek istiyorum sizlere, hem de e, kısa kısa ana dili İngilizce olan e, biraz daha yoğunluklu ülkelerle alakalı en son güncel bilgileri paylaşmak istiyorum. Sizlerin de özellikle sormak istediğiniz bir sorunuz olursa lütfen bizimle chat kısmından paylaşın. Arkadaşlarım, reji ekibi bana yönlendiriyor olacaklar ve burada kısa bir soru cevap yapma imkanımız da olacak. Avustralya'da eğitim biliyorsunuz ki uzun zamandır aslında Türkiye'den çok fazla öğrencinin tercih ettiği bir lokasyondu. Mart iki bin yirmi yılına kadar aslında çok yoğun bir tempoyla çalıştığımız, öğrenci memnuniyetinin yüksek olduğu ve eğitim imkanları olarak da birçok fırsatın bulunduğu bir ülkeydi. Mart iki bin yirmi akabinde tabii ki bütün ülkelerin sınırlarını kapatmasıyla beraber Avustralya da yine aynı önlemleri aldı. Fakat görece diğer ülkelere göre biraz daha geç e, önlemleri gevşetme gibi bir yola gittiler. Fakat güzel haberlerim var. Ee, özellikle Avustralya'yı bekleyen öğrenciler için. Kasım itibariyle aslında e, Cumhurbaşkanlarının yaptığı açıklamadan da yola çıkarak tabii ki bu e, görece e, yorumları yapabiliyoruz. E, toplumda yüzde seksen aşılama oranına gelindiği andan itibaren önce kendi vatandaşlarına, daha sonrasında da yeni yılla beraber artık uluslararası öğrencilere de kapısını açacak Avustralya. E, Avustralya'nın aslında en büyük avantajı öğrencilere öğrenci vize statüsünde beş sene boyunca eğitimlere devam etme imkanı veriyor olmasıydı. Ve tabii ki Türkiye'deki Work and Study öğrencilerini ilgilendiren, özellikle dil eğitimiyle beraber, yani doksan günün üzerinde eğitim almak istediğinizde dil eğitimlerinden itibaren de haftada yirmi saat part-time çalışma izni veren bir ülkeydi. Bunun yanı sıra Endless Abroad Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı olarak bizler yine Avustralya'da yüksek öğrenim konusunda destek verebiliyoruz. Özellikle fuar alanı içerisinde standları ziyaret ettiyseniz Kaplan Business School'un da bu alanda oldukça geniş bir yelpazede eğitim verdiğini görüyor olacaksınız. Kaplan ismini e, özellikle Türkiye'deki öğrenciler dil eğitimi kısmında oldukça fazla biliyorlar. E, Business School tarafı ise dil okulu tarafının aslında çok da farklı yönetilmeyen ama yine de kendi içerisinde işletme alanlarında pazarlamadan dijital marketinge, e, liderlikten muhasebeye kadar birçok alanda hem lisans hem diploma hem de M B A programları sunan oldukça Avustralya içerisinde prestiji yüksek bir eğitim kurumu. Bildiğiniz gibi Avustralya'da yüksek öğrenim programları biraz daha görece e, yüksek fiyatlı olmasıyla biliniyor. Fakat yine Kaplan Business School'un sunduğu Türkiye bölgesine özel bir yüzde yirmi bursları var. Daha fazla bilgi almak isteyen öğrencileri, fuarımız hala daha devam ediyor çünkü. Okulun resmi temsilcisi şu anda stand başında sorularını yanıtlamak üzere bekliyor. Seminerimiz ardından hızlıca oraya giderek yine detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama ben Avustralya ile alakalı özellikle e, öğrenci yollamayı özleyen bir yurtdışı eğitim danışmanı olarak bu güncel ve güzel bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. Bunun yanı sıra en çok soru aldığımız alanlardan biri de e, uçuş konusunda, şu anda vize alma konusunda engeli olan bir ülke kaldı mı? Avustralya vize başvuruları zaten halihazırda iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle açıktı. Dolayısıyla da Ocak ayını düşünerek şu anda Ocak ayı varışlı bir planlama yapacak olursak veya e, bahar dönemi intake'lerini hedefe alacak şekilde bir yüksek öğrenim programı, bir lisans programı, bir yüksek lisans programı hedeflemesi yapıyorsak rahatlıkla aslında vize başvurumuzu yapıp sonucu bekleyip ancak varışımızı organize edecek şekilde bir planlama yapmak da mümkün. Bunun da bilgisini veriyor olalım. Avustralya haricinde peki yurt dışı eğitim dediğimiz zaman Türkiye'den çoğunlukla öğrenci gönderdiğimiz hangi ülkeler var? Work and Study dedik az önce. Oradan biraz devam etmek istiyorum.
İrlanda'yı özellikle düşünebilirsiniz burada. İrlanda, Malta, Dubai dediğimiz yine dil okullarında yasal çalışma izni alabileceğiniz ülkeler. Yüksek öğrenimde zaten artık fuarın sıkı takipçileri çok iyi biliyorlar ki birçok alternatifleri var. Neredeyse bütün ülkelerde yüksek öğrenim, lisans, yüksek lisans, diploma, sertifika programlarına gittiğinizde yasal çalışma izni alabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu ülkeleri ziyaret ettiğinizde yine part-time öğrenci çalışma izniniz, bazı ülkelerde eğitim sonrası da ekstra çalışma izinleriniz olacak. İrlanda ile alakalı yine yakın zamanda şu geçtiğimiz bir ay içerisinde güzel bir gelişme oldu. O da dil okulu vizelerinin tekrardan değerlendirmeye alınması ve aynı zamanda da artık dil okulu içinde seyahat etmenin mümkün olması. Bununla birlikte tabii ki yanı başındaki İngiltere'de yine Türkiye nezdinde güzel bir karar aldı ve Türkiye'de yapılan BioNTech aşılarını da aynı zamanda onayladı ve artık İngiltere'ye de karantinasız bir şekilde giriş yapmanız mümkün. Kanada ve Amerika tarafında da işler kötüye gitmiyor. Orada da artık güzel haberler verebiliyoruz. Yine aynı şekilde çift doz aşısını olmuş öğrencilerimiz karantinasız olarak yüz yüze eğitimlerine kaldıkları yerden veya yeni baştan başlayabiliyorlar. Yüksek öğrenim konusunda özellikle şu anda Türkiye'de ön plana çıkan Avrupa üniversiteleri içinde ikinci dönem yani bahar dönemiyle beraber başvurular başladı. İster yüksek lisans, ister lisans, belki bir hazırlık dönemi için eğitim almaya gitmek istiyorsanız yine aynı şekilde buralar için de seyahat etmek mümkün. Artık Covid on dokuzun hayatımıza kattığı zorlukların yanında e, bu burs imkanlarını da en iyi şekilde değerlendirebileceğiniz bir dönemin içerisindeyiz. Çünkü seyahatler üzerindeki zorluklar giderek azalmaya, yavaşlamaya ve artık yurt dışı eğitimin tekrardan yüz yüze seyahat ederek aynı eski keyfiyle yaşanabileceği dönemlere doğru hep beraber ilerlemeye devam ediyoruz. Detaylı sorularınız olursa lütfen bizimle Endless Abroad standı içerisinde, bizler Hall ikideyiz şu anda. Hall ikide bizlerin standını bularak bizimle iletişime geçebilirsiniz. İki gün boyunca eminim bütün süreci verimli bir şekilde kullandınız. Önceki seminerleri izlediniz veya kayıtlı halini izleyenlere de hitap edelim. Yine aynı şekilde e, fuarın partneri Endless Abroad Yurtdışı Eğitim'e Türkiye'de bulunan on sekiz ofisi üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizler tüm sorularınızı yanıtlamak için bekliyor olacağız. Umuyorum yüz yüze yan yana görüşeceğimiz günlerimiz de olur. E, şimdilik herkes umarım kendine çok iyi bakar ve yurt dışı eğitim hedefini bir gün gerçek kılabilir. Bunu da Endless Abroad yurt dışı eğitimle gerçekleştirmek mümkün olur. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.